Merhaba, Profesör Doktor Hakan Turkcapar'la bilişsel davranışçı terapinin temel kavramlarını ele aldığımız seriye tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sizlerin de sıklıkla duyduğunu düşündüğümüz şemalar olacak aslında. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, aslında günümüzde e, bayağı da popüler olan bir konudan konuşacağız bugün.
Evet. Evet.
Bilişsel davranışçı terapiyle de doğrudan bağlantılı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şöyle başlayalım. Aslında gün içerisinde ya da yaşam içerisinde benzer, hatta aynı olayları yaşayabiliyoruz ama aynı şekilde tepkiler vermeyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, burada düşünce kısmıyla başlayalım isterim.
Evet.
Aynı düşünüyor muyuz? Aynı olayı yaşayıp, yaşayıp.
Ee, evet. Şimdi e, gün içinde dediğim gibi hani insanlar işte e, çeşitli özellikle kişiler arası ilişkiler veya bazen hani dış ortamla ilgili etkenler de olabilir.
Hı hı.
Bizim olan bitenler dediğimiz işte bir konuşma oluyor, başına bir olay geliyor, ne bileyim sabahleyin trafikte işte zorluk çekiyor, gündelik hayattaki olayları yaşıyor.
Evet.
Fakat aynı olayı yaşayan insanlar farklı tepkiler veriyor, farklı duygusal tepkiler.
Hı hı.
Şimdi bu farklı duygusal tepkileri hatırlarsanız hani düşünce kısmında konuşmuştuk. Çünkü farklı algılayıp farklı düşündüğümüz için.
Hı hı.
Peki neden insanlar farklı e, düşünüp farklı algılıyor?
Hı hı.
İşte buraya baktığımızda da şema kavramına denk geliyoruz. Yani insanların e, düşünsel tepkilerinde evet yaşanan olayların bir etkisi var.
Hı hı. Evet.
O olaylar bir şeyleri tetikliyor. Örneğin bir ayrılık olduğunda pek çok insan e, üzülür.
Hı hı.
Efendim bir reddedildiğinde pek çok insan üzülür. Bir başarısızlık durumu yaşandığında pek çok insan üzülür.
Hı hı.
Hatta ne bileyim işte engellendiğimizde e, diyelim işte trafik sıkıştı, gideceğiniz yere yetişemiyorsunuz. İşte kaygı duyar veya kızgınlık duyar.
Hı hı.
Fakat o sırada e, bu farklı duygusal tepkilerin altında farklı düşünceler, e, farklı algılar yatıyor.
Hı hı.
Örneğin e, işte kızan birisi, yani trafik sıkıştığında işte bu niye böyle, neden böyle oluyor, niye e, benim e, işte yaşadığım yerde trafik böyle gibi kızabilir.
Hı hı.
Bir başkası ise aynı durumda kaygı duyabilir. İşte yetişemeyeceğim, yetişemezsem ne olur, başıma kötü şeyler gelir mi gibi.
Hı hı.
Şimdi algı ve düşüncelerle duyguların etkilerini, dediğim gibi etkileşimini biliyoruz. Acaba ne oluyor da insanlar farklı farklı düşünüyor konusuna geldiğimizde Aynı olay karşısında bir başka parametrenin, bir başka yapının da e, anlık algı ve düşüncelerimizi etkilediğini görüyoruz. İşte bu da bizim şema dediğimiz yapılar.
Hı hı.
Şema dediğimizde ise insanlar genel olarak kendilerini, diğer insanları, dünyayı ve ilişkileri nasıl görüyorlar? Bu konudaki inanç ve beklentileri nedir? Biz buna e, şema diyoruz.
Hı hı.
Şimdi diyelim e, biz birbirimizi tanımayan e, ve ilk defa tanışmış iki kişi olalım.
Hı hı.
E, burada e, daha önce hiç karşılaşmamış olsak bile hem kendimizle ilgili hem de diğer insanlarla ilgili genel bir fikrimiz vardır. Diyelim işte senin yaşında olan insanlar, senin cinsiyetinde olan insanlar, işte kılık, kıyafet, görüntü olarak senin gibi olan insanlar ya da benim gibi olan insanlarla ilgili ön bir fikrimiz vardır.
Hı. Hı hı.
Hiç o insanı tanımasak bile hani o insanın nasıl olacağına ilişkin ön e, şablon diyebiliriz.
Hı hı.
Kendimizle ilgili haydi haydi var. Çünkü kendimizle zaten kendimizi bildiğimiz andan itibaren baş başa olduğumuz için kendimizle ilgili de ön fikrimiz var. İşte buna şema diyoruz. Örneğin başarılıyım, başarısızım, iyiyim, kötüyüm, işte sevilen bir insanım, sevilmeyen bir insanım.
Hı hı.
Yine aynı şekilde karşıdaki insanla ilgili de işte iyidir, kötüdür, yardımseverdir, çıkarcıdır, eleştireldir, destekleyicidir gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve varsayalım hani bu karşılaşmada ben benim sevilen bir insan olduğuma inanıyorum. Diğer insanların da anlayışlı ve iyi olduğuna ve yardımsever olduğuna inanıyorum. Bu koşulda diyelim ilk defa tanıştığımızda e, sevilen, beğenilen bir insan olduğum gibi bir ön fikrim varsa, dikkat edersen olumlu bir ön fikir.
Hı hı. Hı hı.
Karşı tarafla ilgili de olumlu bir ön fikrim var, yani şemam var. İşte insanlar iyi ve yardımseverdir, anlayışlıdır. O zaman rahat rahat konuşurum, kendimi açarım, kendimle ilgili şeyler anlatırım.
Hı hı.
Aynı şekilde sen de hani karşıdaki insan kendini açtıkça belki sen de kendini açarsın ve sonuçta da işte iyi bir etkileşim olur. Belki hani bir daha görüşebiliriz veya işte bu bizim ne bileyim hafızamızda olumlu bir deneyim olarak yer eder.
Hı hı.
Şimdi bir sorun var mı? Yok. Ama diyelim tam tersi olumsuz e, inancımız güçlü. Yani olumsuz şemalarım güçlü. Bu ne demek? İnsanların kötü ve çıkarcı olduğuna, eleştirel ve yargılayıcı olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Ve kendimi de e, sevilmeyen veya işte e, yetersiz biri olarak görüyorum.
Hı hı.
O zaman ne olur? İlk e, tanıştığımızda mümkün olduğunca e, kendimi zayıf göstermemeye, açık vermemeye çalışırım. Aleyhime kullanılacak gibi düşündüğüm şeyleri konuşmam, kısıtlarım. Daha kısıtlı bir konuşma olur, daha kısır bir konuşma olur. Ben böyle yaptıkça, yani kendimi az açtıkça, az konuştukça sen de aynı şekilde hani herhalde benden çok hoşlanmadı veya çok konuşmak istemiyor diye düşünürsün.
Hı hı.
Belki sen de az konuşursun ve sonuçta ne olur? Daha gergin, sıkıntılı geçirilen bir zaman, ikimizin de çok böyle belki kendini iyi hissetmediği bir etkileşim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da belki de çok görüşmeyiz ve insanlarla bir araya gelmenin de çok da iyi bir şey olmadığı konusunda bir şey hissetmiş olurum.
Evet.
Aynı kişi, hani senin tabii bu arada standart olduğunu varsaydık ki tabii ki insanlar da farklı farklı, oradan da gelen bir farklılık var ama biz standart olduğunu varsaydığımızda bile eğer bizim olumsuz şemalarımız varsa daha olumsuz hissediyoruz, daha olumsuz düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer olumlu şemalarımız çok güçlüyse de aksine hani daha iyi hissedip daha iyi düşünebiliyoruz, daha iyi şeyler algılayabiliyoruz diye düşünebiliriz.
Hı hı. Bu bir çeşit filtreleme gibi diyebilir miyiz?
Kesinlikle bir filtre ve bu, bunu niye yapıyoruz? Hani insanda niye böyle bir şema dediğimiz bir özellik var?
Hı hı.
Çünkü insanoğlunun diğer canlılardan ayrılan en önemli özelliği aşırı gelişmiş düşünebilme kabiliyeti. Bu bize daha önceki yaşantılardan bir takım sonuçlar çıkartıp daha hızlı hareket etmeyi sağlıyor.
Evet. Hı hı.
Ve bu da bir avantaj. Çünkü eğer ben daha önce bana hep yalan söylendiyse diyelim, insanlar yalancıdır ve güvenilmezdir diye bir şema geliştirdiğimde yeni insanlarla tanıştığımda daha hızlı bir şekilde değerlendirme yapıp ona göre kendi davranışlarımı ayarlayabiliyorum ve bu bir hız getiriyor.
Hı hı. Evet. Aslında korumaya dönük de bir, bir çeşit.
Evet, kendimizi korumayı getiriyor.
Hı hı.
Ama şemayı şöyle de belki düşünebiliriz. Eğer benim olumsuz bir şemam varsa, yani insanlar kötü ve çıkarcıdır, eleştireldir, ön yargılıdır gibi, aksi kanıtlanana kadar karşımdaki insanın öyle olduğunu varsayıyorum.
Hı hı.
Peki olumlu şemam güçlüyse e, o zaman nasıl oluyor? Tam tersi, aksi kanıtlanana kadar her insanın iyi ve yardımsever olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Buradan da gelen bir e, farklılık söz konusu. Hani bu e, ortama göre, duruma göre uyumsal olabilir.
Hı. Hı hı.
Ortama göre de e, bize sıkıntı verebilir ve işimizi zorlaştırabilir.
Hı hı. Burada bir sorum var hocam.
Hı hı.
Genelde hani bizim anladığımız şey olumlu olumsuz diye adlandırınca işte hani hep olumlu da olmamız gerekiyor gibi daha genel böyle bir algı oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ee, şimdi o zaman hangi noktada konumlanmak gerekir?
Hı hı.
Buna da bir değinebilir miyiz?
Ee, bu, bu da çok önemli ve insanların hakikaten kafasını karıştırabilir.
Hı hı.
Aslına bakarsanız hani şöyle düşünmek lazım. Bütün insanlarda olumlu ve olumsuz şemalar vardır.
Hı hı.
Ama bazı insanlarda olumsuz çok güçlüdür, bazılarında olumlu çok güçlüdür. Ve insanlar hani burada da e, hani olumludan olumsuza doğru bir noktada yer alırlar.
Hı hı.
Bu belli bir noktayı geçince olumsuzluk sorun yaratmaya başlar. Bir kısım insan ortadadır.
Hı hı.
Yani olumlu ve olumsuz şema işte orta düzeyde ikisi de vardır ve orta güç düzeyindedir.
Bir kısım insanda olumlu olan çok güçlüdür.
Hı hı.
Spektrumun o tarafında yer alır. Bir kısım insanda maalesef hani olumsuz güçlüdür ve spektrumun o olumsuz tarafında yer alır ama hiçbir insan birbirine aynı değildir bu anlamda.
Hı hı. Aslında, e, hani burada konumlanmamız gereken, sözde tırnak içinde söylüyorum, ideal yer neresi olmalı?
Evet.
Hani bunu bir sayı doğrusu gibi anlattık şu an.
Ee,
Bir taraf bir uç, bir taraf bir uç.
Evet.
Peki hani olumsuz da olmamak lazım.
Ee, Şimdi bizim şemalarımız yaşanan hayata ve insan tabiatına ne kadar uygunsa o kadar rahat ederiz ve olması e, uygun olan da orasıdır.
Tamam. Hı. Tamam.
Şimdi genel olarak düşünelim. Aslında ortalama olarak e, insanlar iyidir.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar güvenilirdir, insanlar değerlidir, insanlar başarılıdır. Yoksa hani şu yaşadığımız hayat ve ortam ortaya çıkmazdı.
Hı hı.
Ee, bu, bu anlamda da aslında daha adaptif ve uyumsal olan e, olumlu şemamızın güçlü olması.
Hı hı.
Ee, olumsuz şemanın daha güçlü olması maalesef çok adaptif ve uyumsal değil ve sorun yaşatıcı.
Hı hı. Ama burada olumlu şemanın güçlü olmasından kastımız da hep insanlar iyidir, işte, başarılıdır falan gibi değil de hani olan insanlar da vardır, olmayan da vardır ama çoğunlukla gibi bir yer sanırım.
Değil tabii ki. Evet. Evet. Ortalamaya göre, çünkü ortalama dediğimizde hani evet kötü davranan insanlar da var veya çıkarcı olabilen insanlar da var yerine göre.
Hı hı. Hı hı.
Ama düşündüğümüzde genel olarak insan doğasına baktığımızda olumlu davranışların, olumlu tutumların daha çok olduğunu görüyoruz. Yoksa dediğim gibi toplumsal hayat olmazdı.
Evet.
Yani kargaşa olurdu, sokaklarda yürüyemezdik hani.
<chuckles> Peki, evet. Peki hocam, e, hani şemaların ne işlevi gördüğünü de biraz açıkladık.
Hı hı.
E, şöyle bir soru sorayım. Hani kaç tane şemamız vardır?
Ee, Şimdi genelde e, tabii bu konuda teorik yaklaşımlara göre sayı artabiliyor ama ana e, biz ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
Temel inanç ve ara inançlar diye ayırıyoruz.
Hı hı.
Temel inanç mutlak inançlarımız. Orada genelde bilişsel davranışçı kuramın söylediği şey üç ana grup oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan bir tanesi güç, kuvvet, başarı, performans alanı.
Hı hı.
İkincisi duygusal alan, sevilme, sevilmeme alanı. Üçüncüsü de iyiyim, kötüyüm, değer veya moral, ahlaki alan. Yani iyi bir insanım, kötü bir insanım. Diğer insanlarla ilgili şemalarda bunlara paralel. Aslında diğer insanları da işte güçlü, güçsüz görebiliriz.
Hı hı.
İyi, kötü görebiliriz. Başarılı, başarısız görebiliriz.
Hı hı.
Genelde bu üç ana grup temel inanç dediğimizde. Bu, bir de buna bağlı ortaya çıkan ara inanç dediğimiz Bir takım inançlarımız var. İşte eğer fedakarlık yaparsam sevilirim veya eğer çok çalışırsam başarılı olurum gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunların koşullu cümleler.
Şartlı cümleler aslında.
Bunların sayısı da daha fazla. Hani bunları kattığımızda işte temel grup olarak diyelim şema kuramı veya şema terapisi on sekiz tane
Hı hı.
temel inanç ve ara inançların biraz karışımı ama on sekiz tane ana inanç tanımlıyor. Zaman zaman yirmiye çıkıyor. Bence hani o kişiye göre sayısı da değişir.
Hı hı.
Böyle bizim ara inanç dediğimiz varsayımlar biçimindeki şemalarımız da mevcut.
Hı hı. Hı hı. Peki. Peki hocam. Ee, sizin ekstra değinmek istediğiniz bir şey var mıdır?
Benim değinmek istediğim, insanlar şunu düşünebilir.
Öyle.
Ee, hani niye peki farklı şemalarımız var?
Hı hı.
Hatta bazen efendim aynı evde yetişiyoruz, aynı anne baba niye farklı?
Ha, evet.
Şimdi biz, ben nasıl biriyim, dünya nasıldır, ilişkiler nasıldır, diğer insanlar nasıldır? Bunu aslında yaşam boyu hep deneyimlerle öğreniriz. Ama
Hı hı.
erken deneyimler, erken yaşantılar tabii ilk öğrendiğimiz için daha özgül ağırlığı daha fazladır ama yaşam boyu da devam eder. Yani o konuda karamsar olmamak lazım.
Hı hı.
Fakat tabii ki ilk erken deneyimlerimiz, yaşantılarımız daha fazla iz bırakıyor. Yani ben nasıl bir insanım, diğer insanlar nasıldır, dünya nasıldır, o konuda bu erken deneyimler önemli. Erken deneyimler bu arada bizim beyin yapımızı bir oranda etkiliyor, duygusal özelliklerimizi bir oranda etkiliyor. Bu da önemli şemalarımız açısından.
Hı hı.
Duygusal özelliklerimiz ve beynimizle ilgili özellikler de kalıtımdan etkileniyor. E, Duygusal özelliklerimiz dediğim gibi hani bir anlamda bizim erken yaşantılarımızla etkilendiği gibi e, duygusal özelliklerimiz de şemalarımızı da etkiler. Yani karşılıklı bir etkileşim söz konusu. Örneğin eğer ben e, bir reddedilme, ayrılık yaşadığımda çok üzülüyorsam, duygusal olarak çok e, biyolojik anlamda yoğun, duyguları yoğun yaşayan biriysem, o zaman ne oluyor mesela?
Hı hı. Hı hı.
Terk edilmemeliyim, asla reddedilmemeliyim gibi bir e, inancım oluyor. Çok güçlü bir şemam e, oluyor. Tabii e, bu anlamda biyoloji, kalıtım, erken yaşantılar e, hepsi şema oluşumunda etkili.
Evet. Bunların tamamının kombinasyonuyla ortaya çıkıyor.
Evet, maalesef hani psikolojik e, tepkilerimiz, basit değil, tek bir parametreyle açıklayabileceğimiz yalınlıkta değil.
Hı Evet.
Bu anlamda hani yeri gelmişken söyleyeyim.
Hı hı.
Hani şu şundan oluyor, işte efendim çocukluk hayatı her şeyi belirliyor, genetik her şeyi belirliyor.
Hı hı.
Bütün bu indirgemeci yaklaşımların hepsi eksik.
Hı hı.
Yanlış demiyorum, eksik. Çünkü bütün bunların hepsinin bir karışımı sonuç.
Hı hı. Bu bütünün bir parçası sadece. Hı hı.
Evet, evet.
Aslında, e, tam da onu sormak istiyordum. Genelde hani daha çocukluk yaşantısında erken dönemde gelişiyor diye söylediğimiz için hep ailede oluyor bu gibi bir algı oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
E, ama hani orada başka faktörler de olabilir.
Ee, muhakkak.
Sadece anne baba değil, e, başka bakım verenler etkili olabilir.
Tabii, tabii.
Değil mi hocam?
Bu anlamda şeyi düşünelim, hani dil öğrenme gibi.
Hı hı.
Nasıl ki hani mesela doğduğumuz işte aile içinde hangi dil konuşuluyorsa o dili öğreniyoruz.
Hı hı.
Peki dil öğrenme hani hangi yaşlarda daha fazladır? Erken çocuklukta daha hızlı bir gelişim olur.
Hı hı.
Daha sonra giderek yavaşlar. Hani kişi, kişiliği de şemaları da hani psikolojik anlamda bir dil gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Bu dil daha çok çocuklukta tabii ki kazanılıyor ama daha sonra da o yeni kazanımlar devam ediyor.
Evet.
Ama diyelim hani bazen vardır ya, bakıcının belli bir aksanı varsa çocuk onu da öğrenir. Ya da yaşadığınız şehrin e, konuşulan aksanı varsa o da sizi, kültür de dilinizi etkiler.
Hı hı. Evet.
Gittiğiniz ilkokulda etkiler. E, hani özel bir büyüsel anlamı yok ama erken bakım verenler, hani e, ilişkiyi, sevilmeyi, güveni, güvensizliği tabii ki o ortam içinde öğrendiğimiz için e, daha bir özgül ağırlığı diyeyim en azından daha fazla.
Hı hı hı. Daha fazla oluyor. Peki hocam.
Ama bir de şunu belirteyim.
Hı
İşte bu erken yaşam ortamı ortalamaya ne kadar yakınsa bizim şemalarımız o kadar uyumlu ve dengeli olur, uygun olur.
hı. Hı hı.
Ne kadar ortalamadan uzaksa, çok farklıysa o kadar o öğrendiğimiz dil ve şemalarımız maalesef yetişkin hayata katıldığımızda ortalamadan farklı olduğu için bize zorluk yaratır.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, nasıl ele alındığı ve bilişsel davranışçı terapi bu konuda ne yapıyor onu da sormak istiyorum ama belki başka bir seriye, bölüme ayırırız diye düşünüyorum hocam.
Hı hı. Ee, sanki onu daha sonra konuşsak daha iyi olur.
Ne dersiniz? Hı hı.
Çünkü belki en az bir bu kadar veya bundan fazla konuşmamız gerek.
Evet.
Onu da e, da hani bir o konuda da en azından söz vermiş olalım.
Hı hı.
O konulara da e, tabii ki değiniriz daha sonra.
Hı hı. Hı hı. Ee, bir de belki onu da başka bir bölüme alırız. Onu da sormak isterim.
Hı hı.
Yakın ilişkilerde, özellikle partner ilişkilerinde bu şemaların ne derecede nasıl bir etkisi vardır? Sadece partner de değil, arkadaşlık ilişkilerinde de, e, nasıl bir etkisi vardır?
Evet. Hı hı.
Bunu da yine uzun bir konu olduğunu düşünüyorum. Başka bir bölüme mi alalım?
Evet.
Ne dersiniz?
Onu da ayrı bir başlıkla alalım.
<laughs> Tamam.
Çünkü e, muhakkak ki hani şemalarımız mesela bizim yaşadığımız psikolojik sorunları etkilediği gibi İlişkilerimizde etkiler muhakkak.
Evet. Hı hı. Peki. Pekala öyleyse. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok bilgilendirici olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Faydalı olmasını diliyoruz. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.